Merhaba arkadaşlar. Bugün incir dolması yapacağız. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Bunun için öncelikle incirlerimizi bir kaba alıp üzerine sıcak su ilave ediyoruz. Yumuşaması için. İncir dolmamız için çok fazla malzemeye ihtiyacımız yok. Ceviz, şeker, tereyağı ve incir yeterli. Evet, incirlerimiz gayet güzel yumuşadı. Şimdi bir süzgece alalım. Üzerine de biraz soğuk suyla yıkayalım. Yıkadığımız incirlerin tepelerinden saplarını kopartıyoruz ve incirlerimizi ikiye bölüyoruz. Aralarına ceviz koyacağız. Cevizlerimizi bölmedik, tüm tüm koyuyoruz. Tereyağımız eridi. Biraz kızarsın. Şimdi incirlerimizi diziyoruz. Tavamıza yerleştirdiğimiz incirleri arkalı önlü kızartıyoruz. Arkalı önlü kızarttığımız incirlerimizin üzerine 5 kaşık toz şeker ekliyoruz. Evet. Eklediğimiz toz şekerlerle incirlerimizi kavurmaya devam ediyoruz. Toz şekerimiz incirlerimizin içinde karamelize olacak. Bu da incir tatlımıza muhteşem bir lezzet katacak. Şekerimiz çok güzel eridi. Çok güzel de karamelize oldu gördüğünüz gibi. Tam istediğim gibi oldu. Bu esnada 2 su bardağı su ekliyoruz ve ocağımızın altını en düşük ayara getirip pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, incir dolmamız pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Muhteşem görünüyorlar. İçleri de dolu dolu cevizli. Çok güzel de karamelize oldular. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.